Günaydın, günaydın, hoş geldiniz. Güzel bir hafta olsun inşallah.
Evet, günaydın. Enerjik, güzel, mutlu haberler alacağımız bir hafta olsun artık.
Sağlıklı bir de bu arada herkes hasta ne olur dikkat edin kendinize, sağda solda influenza olmayan yok. Test yaptırın, ilaçlarınızı alın. Bizim de Ufuk arkadaşımız hasta biliyorsun. Bizim yani iyileştim diyor ama bence biraz vitaminlere devam etmesi gerek.
Geçmedi mi hala? Aciller dolmuş gerçekten o durumda yani çocuklar özellikle Allah'tan hani şu an okullar tatil, rahat rahat bakımlarını da yapabiliyoruz.
Evet, çocuklar özellikle.
Evde dinleniyorlar diyeceğim ama dinlenmiyorlar.
<laughs> Allah'tan okullar tatil mi peki gerçekten?
Değil. <laughs> Aha, soralım annelere.
<laughs> Şimdi <laughs> ilerleyen dakikalarda konuklarımız var ama bugün Ece için çok kıymetli bir misafirimiz daha var.
Evet.
Birazdan paylaşacağız. Hiç söylemiyorum valla, kapattım.
Evet. Hiç söylemiyorsun.
Hiç söylemedim.
İyi ki söylemiyorsun. İyi ki de sosyal medyaya koymadık yani.
Şimdi herkes sosyal medyada değil. Ne yapayım canım, görmeyen vardır.
Yarın sen de getir. Yani biz çalışan anneler olduğumuz için tabii ki evde hani bırakınca aklımız da kalıyor. Kalmıyor değil. Okula gidince rahatız da.
Tabii tabii.
O yüzden ben Eymen'i bugün getirdim. Dedim ki uyanamaz Nur Tuğba.
Nasıl yaptı?
Ya şöyle yaptım bak, saat sabah 5.30. Eymen dedim, bilerek de hani duymasın.
Az az.
Eymen gelecek misin? Geleceğim dedi, kalktı geldi.
Ama ne kadar iletişimi kuvvetli, nasıl tatlı, gerçekten enerji.
Enerjik.
Burcu ne Eymen'in?
Koç yedi beni ama. <laughs> O enerji.
Gözü seyirdi yalnız koç dediğince. <laughs> Neyse hadi bakalım bugün kimler var neler var, ayağa kalkalım.
Neyse hadi. Kalkıyoruz. Kıyafetlerimizi de gösterelim.
Sözleşmişiz gibi beyazları giyindik ama haftaya lütfen al sopanı.
Neyse saçımız farklı en azından.
Sözleşmişiz gibi. Ya ikimiz de sarışını seviyoruz, sarı olmayı. Yani biz mutluyuz böyle, eleştirilere de açığız. Buyurun yazın. Hadi.
Bu arada Sevim ablayla ilgili de az sonra konuşacağız. Sevim Emre, buradan saygılarımızı iletelim.
Sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet.
İzleyicilerimizin bir kısmı demiş ki ikinizin de yüz ifadesinden neler hissettiğiniz anlaşılıyor demiş. Ama biz hiç öyle bir şey yok.
Evet.
Sevim abla ne dediyse o. Yanlış anlamayın, kusura bakmayın. Değil mi?
Evet lütfen, siz yanlış anlamışsınız.
Hadi bakalım bugün az sonralarımız gelsin.
Hadi.
İlk az sonramız zaten şöyle. Serenay Sarıkaya'nın oyunculuğunu tartışmaya zaten gerek yok. Güllü'nün de senelerdir süregelen şarkıcılık performansını hiç tartışmaya gerek yok. Film olsa hayatınız kim canlandırsın istersiniz demişler ve cevap zaten ekranlarınızda, detayları konuşacağız.
Evet.
Sıradaki
Diğer haberimiz...
Nazlı Sabancı, Hacı Sabancı.
<laughs> Ya niye Hacı'yı görünce de gülesim geliyor. O şarkı geliyor, Hacı Baba, Hacı Baba. Onlarla da ilgili bir gelişme var. Birazdan konuşacağız.
Bu arada şöyle bir detay vereyim. Kızını, şimdi geçti ama kızını ilk kez paylaştı.
Evet.
Detayları vereceğiz. Müslüm Baba vefat etmeden önce son sözleri ne oldu? Az sonra gel konuşalım da olacak.
Ve Çağatay Ulusoy'la ilgili bir takım gelişmeler var. Nedir o?
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Şu güne kadar hep Türkan Şoray kanunlarını bilirdik ama artık Çağatay Ulusoy kanunları mı olacak bilinmez. Detayları ilerleyen dakikalarda paylaşacağız.
Ve Kenan Doğulu'nun da evi yandı biliyorsunuz. O da çok böyle kıymet verdi bir yerde. Neden? Çünkü Los Angeles'ta zaten evlenmişti. Sürekli tatile gittiği, albümlerini hatta orada yaptığı bir gerçek. Ama o ev kül oldu. Onunla ilgili açıklamaları var, az sonra vereceğiz.
Gelsin sıradaki. Ah bu çok güzel. Geçen hafta sömestr zamanı Hababam sınıfına gittim. Gerçek Hababam sınıfına gittim. Orada tarih kokan sıralarda hem nasıl ziyaret edebileceğinizi konuştum. 6A Edebiyatı Eliz'le birlikte ziyaret ettik. İlerleyen dakikalarda paylaşacağız.
Ay çok güzel, çok merak ediyorum ben de.
Ve
Ve birazdan yine çocuklar özellikle diyoruz ekran başına. Burada ya şeyde vardı, Yeteneksizsiniz de Max vardı ya, o Max'in torunu geliyor.
<laughs> evet, şampiyon olmuştu gerçekten.
Gerçekten torunu. Evet.
Bakalım torunuyla da Teo'yla da biz yeni tanışacağız.
Evet.
Numaraları ne birlikte göreceğiz.
Ve köpek nasıl eğitilir? Buradan da sesleneceğiz. Bizimkisi mesela evde sevgili kahvemiz neden otur deyince oturmuyor, bunu konuşacağız.
Otur deyince bile oturmuyor mu?
Yani hiçbir şey yapmıyor.
Çok güzel eğitmişsiniz. Tebrik ederim.
Eymen çok başarılı o konuda, alacak dersini burada.
Şimdi bugün özellikle çocuklarımızı ekran başına davet ediyoruz. Çünkü neden? Biliyoruz ki bütün çocuklarımız illüzyon sever. Sihirbazlık sever. Doruk Ülgen bizlerle birlikte olacak. Seni beni kaybetsin. Değişik olsun.
Yok, senin tek taşını kaybedecek, sonra onu birkaç karat daha fazla bir şekilde büyütecek.
Ya, büyütecekse sıkıntı yok. Bence büyütecekse hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ay.
Başka sorumuz yoktu değil mi arkadaşlar? Hadi oturalım yerimize.
Evet ama yani son dakika gelişmeleri de oluyor, Sevim Emre gibi.
Evet.
Sevim abla ile ilgili bir açıklama yapmamız şart oldu. Çünkü ben kendisini gerçekten çok seviyorum ve sayıyorum. Hatta bir sürü bize saydırmışsınız. Aa ne kadar korktunuz da ettiniz de. O korku değil efendim, o saygı, yaşa hürmet. Çünkü çok kıymetli, Orhan babamızın çok kıymet verdiği eşi Sevim Emre. Ve zaten değerli bir sanatçı. Yakında da single'ı çıkacak, burada da olacak. Eğer kendine özgüveni olmasa der miydi benim single'ım çıkınca canlı yayına geleceğim? Özgüvenli bir kadın. Filtrelerle de çok filtre yapmıyorum dedi. Bir uygulama yapıyormuş. Ben o uygulamayı çok merak ediyorum ama.
O baştan yaratıcı bir uygulama olabilir.
Evet ama güzel yani. Kendini öyle beğeniyor.
Ya bir insan kendini nasıl beğeniyorsa tabii ki onu yapabilir ama her şeyin bir sınırı <laughs> var.
Evet.
Hani Sevim ablanınki kendine çok yakışıyor deyip ben artık bu konuyu <laughs> üzerimizden atıyorum.
Evet ama Sevim ablacığım, cep telefonum açık. Cevap hakkını kullanmak istersen, eleştiriler geldiyse de mutlaka istediğin zaman arayabilirsin. Seni çok seviyoruz. Günaydın tekrar.
Hafta sonu o kadar çok konuşuldu ki ister istemez bu konuyu açma ihtiyacı hissettik. Çok haklısın.
Aynen öyle.
Ama hafta sonuna dair sıcak haberler neler?
Neler?
Neler yaşanmış magazin dünyasında bir bakalım, üzerine konuşalım.
Hangisinden başlayalım? Ferdi Tayfur şarkılarını dinleyince hepimiz burada gerçekten eşlik ediyoruz. Acayip bir şey.
Bir anda evet bağırmaya başladık bana sor diye sabah sabah.
Evet.
Ben ilk önce Kobra Murat'tan başlamak istiyorum ya.
Hadi başla.
O nasıl bir fizik değişmesi, nasıl bir...
Sana bir şey söyleyeyim mi? Asla tanımazdım.
Asla tamam, bir de yani yanlış anlama Murat'cığım ama yani gençken çok daha yakışıklıymış tabii ki.
Olabilir tabii.
Hayır, saçı varken o peruğu nasıl çıkardı? Mesela peruklu ünlüler, ben Kobra Murat'ı enteresan bir şekilde hani bana kızmayın bilmiyordum. Ben kimi biliyorum? Erol Evgin'i biliyorum. Selami Şahin, peruklular.
Evet.
Değil mi?
Başka kim var? Protez yaptıranlar var.
Protez yaptıranlar var.
Enis Arıkan protez yaptırdı.
Tanju yaptırdı mı Çolak? Onu protez reklamlarında görüyorum.
Hiç bilmiyorum. Sıfır.
Mustafa Ceceli'yi bilmeyen yok zaten. Bayağı böyle.
Ben bilmiyordum.
Alişan şey kullanıyor.
Tam o markayı veremiyoruz.
Evet.
Alişan ektirdi mi saç?
Hayır hayatım. O direkt o şeyle idare ediyor.
Ama nasıl dayanıyor ki o?
Dayanıyor. Yağmurda çıkmıyor dışarı. <laughs>
<laughs> Yağmurda şemsiyeli görürseniz Alişan'ın elinden şemsiyesini alın. <laughs>
Ay çok merak ediyorum. Yağmurda ne oluyor hakikaten?
Onun da akmayanlarını üretmişlerdir herhalde.
Yapmışlardır işte o düşün 10-15 yıl evvel kullanıyordu bizimki.
Herhalde. Mustafa Ceceli saç ektirmiş. Ben onun peruk meruk olaylarını bilmiyordum. Şu an şoka girdim.
O saç ya ama işte peruk gibi duruyor. Onun ekili gibi durmuyor.
Ben şoka girdim. Murat Boz da öyleymiş.
Ay siz şeyi gördünüz mü haberlerde, bir tane saç ektiren adamın kulak zarı patlamış.
Evet. Var bugün gazetelerde.
Ve adama diyorlar ki paranı iade edelim diyorlar. Adam da diyor ki yani para konusu değil diyor. Yani o yüzden aslında saç ektirme deyip geçmeyin. O bile çok dikkatli, önemli bir konu.
Merdiven altında. Yani hani bunların adına merdiven altı klinikler deniyor.
Evet.
3 kuruş için kendinizi heba etmeyin. Her şeyin bir bedeli var.
Hayır hayatım, merdiven altı olmayanda da yaşıyoruz onları.
Ama iyi araştırsınlar.
Evet.
Hele doktorlar bazıları tabii ki hepsinin önünde saygıyla eğiliyoruz ama her meslekte olduğu gibi onun da iyi yapanları, kötü yapanları var.
Doktorlar çok önemli.
Hatta doktor olmadığı halde doktorluk yapanlar var.
Konu konuyu açıyor da sahte diş hekimleri var ya, diş çekiyorlar bildiğiniz.
İnanmayın.
Ay.
Şöyle yani ben de geçmiş senelerden hatırlıyorum. Biz böyle sohbet ederken konu konuyu açıyor. Gerçekten alıştılar bence. <laughs> Ama şöyle
En son Yaşar müziği koymuştu artık yüksek yüksek susun diye.
<laughs> susun diye. Ama dikkat edilmesi gereken konular Ece bunlar.
Evet, çok önemli bir konu ondan dolayı.
Yani yasaklı maddeler var mesela, özellikle popoya enjekte edilmemesi gereken. Onun yüzünden kaç kişi öldü?
Danla Bilic'in poposu. Onu bırak, daha fenasını söyleyeyim.
Kaburgadan çıktı.
Ben başka bir program sunarken bir tane doktor çok rica ediyor. Beşiktaş ne olur işte araya arkadaşlarım koyuyor, ne olur gelse. İyi dedim hani ziyaret edeyim ben. Merhaba nasılsınız? Makyajı gittim hiçbir şey yapmasın diye. Aa dur dokunacağım dokunacağım. Nereme dokunacağım? Buraya. Bak çeneme, şuram konuşurken çenem kırışıyormuş. Şuraya bir şey yaptı. Botoks, bildiğimiz botoks. Ertesi hayır hayatım şuraya şurası kırışmasın diye.
Maseteral değil herhalde. Şuraya.
Ertesi 3 gün sonra, yani ertesi gün değil 3 gün sonra tutuyor ya, 3 gün sonra yayına çıktım.
Seren Serengil yayına bağlanacak. Seren Serengil böyle kayıyor. Yana doğru kayıyor bak. Yana doğru.
Kabus.
1,5 ay boyunca sıcak ısı bir şeyler tuttular o geçsin diye. Adam ilaçlara başladı, antidepresanlara, yayında söylemeyeyim diye. Öyle bir vukuatım da var. Aman dikkat edin, botoks deyip de geçmeyin.
Aynen öyle.
Sustum.
Peki biz Kobra Murat'tan nasıl botoksa geldik gerçekten bilmiyorum.
Botoksa gel. İnanılmaz.
Yani şöyle kesinlikle geri konuya dönecek olursak bu fotoğraflarda asla inanamadım. Çok farklı görünüyor.
Evet.
Ben ama enerjisini çok seviyorum. O pozitifliğini çok seviyorum. Selam olsun, en kısa zamanda da burada görmek istiyoruz kendisine.
Sağlığı için de zayıflasın. Bunu da dipnot olarak geçiyorum.
Evet. Evet. Peki Güllü'nün Serenay Sarıkaya oynasın benim filmimde demesi bence çok güzel olur.
Çok güzel olur da Güllü'nün hayatında ne var mesela inanılmaz olan?
İşte bilmiyoruz, öğreniriz. Bilmiyoruz, öğreniriz.
Değil mi?
Yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Birçok ünlünün biliyoruz belirli noktalarını mesela. Güllü çok böyle ortada yaşamayan, hatta son zamanlarda ortada görünmeyen,
Evet. Mesela ben evli mi, çoluğu çocuğu var mı, nasıl sahnelere çıktı falan hiçbir şey bilmiyorum. Şarkılarını biliyorum, o kadar.
yani Müslüm Gürses'i mesela biliyorduk hayatında evvel olmadan da, ama film haline gelince hepimiz tekrar izlemek istedik. Güllü'nün enteresan detaylar çıkabilir çünkü ben Zerrin Özer'de bile o kadar çok acılar çektiğini bilmiyordum. Mesela annesiyle babası ayrılmış, babasıyla görüşmesini annesi engellemiş, babasızlık çekmiş bir kız çocuğu için hele özellikle çok zor. Yani evet, onu da film olursa göreceğiz.
Bu hayatta acaba Güllü neler yaşadı?
Peki Serenay Sarıkaya oynar mı, Farah mı oynar?
Yani Serenay daha önce de Bergen'i de oynayacaktı biliyorsun.
Evet.
Biz senelerce Bergen'i Serenay Sarıkaya çalışıyor, hayatını inceliyor falan diye haberlerini okuduk. Sonra bir baktık Farah.
Ve sonra Farah.
Ya burada da evet Güllü istemiş ama Serenay'ın da daha önce Güllü'nün şarkılarını biliyorum şeklinde açıklaması var. Birbirlerine karşı bir sempatileri var ama biliyorsun olay film aşamasına dönüldükten sonra başka şeyler konuşulmaya başlanıyor. Oynar mı oynamaz mı ne olur bilmiyorum ama Güllü'nün filminin ben seyredileceğini düşünüyorum.
Evet, ben de Güllü'yü çok seviyorum şarkılarını. En kısa zamanda Güllücüm seni burada görmek üzere.
Bu arada onun hayatında şöyle bir de detay var. Çok ciddi kilo alıp vermeleri var. 70 kilo dediler. Sabah inanamadım.
70 kilo vermiş ama mide ameliyatı olmuş değil mi?
70. Evet ama 70 çok büyük bir rakam. Yani hani içinden bir senin çarpı ikin gibi düşün.
İçinden insan çıkmış.
Yani neredeyse.
Ben 52 kiloyum. Benle Eymen'in çıktığını düşün.
Hadi yani bir buçuk. Tabii bir buçuk katın çıkmış.
Bir insanın içinden.
Ama kendi için çok güzel bir şey yapmış. Bak şimdi aradaki farkı görüyoruz. Bir kadın kendiyle barışık olması çok önemli. Bunun için kilo ona engelse yine ehli kişiler tarafından bu operasyonların yapılması gerekiyor. Çok yakışmış bu kilo. Ben çok beğendim. Birazcık tabii ifade olarak farklılaştırmış.
Ay evet, biraz değil bayağı farklı olmuş.
Yani farklı biri gibi şu an bir dönünce pembe ceketliyi görünce inanamadım. Farklılaşmış. Ama sağlıklıysa sıkıntı yok bence.
Evet.
70 kilo, 70.
Filtre de kullanmamış.
<laughs> Filtreli ve filtresiz ünlüleri bir gün masaya yatıralım.
Güllü bir de çok makyaj...
Kendimizi de tabii.
Tabii tabii. Hatta bir gün yaparız filtreli ve filtresiz hallerimizi. Yapmıştık ya yaşlı hallerimizi falan. Onu da filtreli filtresiz yaparız.
Ay evet, ben beğenmedim ama ya. Vallahi hiç beğenmedim. Sevim ablanın filtresi daha güzel.
Programını öğren diyorum Ece. Programını öğren, biz de onu yapalım.
Öğreneceğim. Sordum. Günaydın yazdım, cevap yazmadı daha.
Acaba küstü mü bize? Ama biz hiçbir şey yapmadık.
Yok yok, küsmez bize. O Yaşar yaptı.
Bu arada <laughs> makyaj yapmayı da çok seviyor Güllü. Kendi mi yapıyor acaba makyajını? Hep böyle aynı tonlar, aynı koyuluk falan gibi geldi bana.
Ufuk bir espri yaptı da o esprinin altına şey yapamayacağım. Berdan Mardin'e esprisi gibi oldu vallahi. Berdan demiş ya, Icardi aşkı Van'da buldu. Van il olarak. <laughs> Şey ne dedi Ufuk? Sevim Emre filtre değil miltre yapmış dedi. O yüzden ben durdum öyle yani.
Anladım. Anladım.
<laughs> Espri yapmanı yasaklıyorum sevgili Ufuk ve Berdan Mardin'e espri yapmak yasak.
Şu an susuyorum. <laughs> Şu an susuyorum. Berdan Mardini de en son o pijamalı gala fotoğrafıyla aklımda kalıyor sadece nedense.
Benim hep pembe kıyafet.
O takım efsane.
Pembe gönlüm sende.
Efsane. Merve Boluğur'un da her zaman açıklamaları konuşulur ya. Bu kez sence nasıl bir açıklama? Bak söylüyorum cümleyi.
Evet.
Önce kadınlar bir erkek için değil, ona inandığı için kendi aptallığını ağlar diyor.
Burada Murat Dalkılıç'tan bahsediyor yine acaba. Evet, bence ilk defa, yani ilk defa demeyeyim, yanlış anlaşılma olmasın ama benim duyduğum ilk mantıklı cümlesi.
Mantıklı cümle. Çok, bak bir daha okuyorum.
Doğru.
Kadınlar bir erkek için değil, ona inandığı için kendi aptallığını ağlar. Vallahi çok doğru bu cümle.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Bir cümle daha var, onu da söyleyeyim. Merve Boluğur bu ara biraz sessiz de tekrar konuşmaya başladı.
Güzel konuşuyor.
Güzel, güzel.
Güzel. Devam. Devam Merve.
Bak diyor ki sonra bir de para kazanmak için çabası olmayan, boş yaşayan erkek sevilmez.
Kadınların gücü adına.
İmzamı attım.
Ben de.
Attım.
Dur.
Bence. Bütün kadınlar şuna imzayı attı.
Şöyle bir imza attım.
Bazı adamlar gerçekten ne kadar zengin olursa olsun hani çalışmayı sevmiyor. Ruhları böyle onların tembel. Ruhu tembel adamdan gerçekten bir şey olmaz.
Sen şeyi duydun mu? Dul erkeklere de maaş bağlanabilecek artık.
Ay duydum, hiç kabul etmedim. Bak <laughs> kapattım mevzuyu.
Ya bizden acaba şey isterler mi boşanan erkekler falan nafaka?
Hayır, kadın erkek eşitliği tamam da yani bu da değil.
Hayır, kadın erkek eşit, neyi eşit yakalayabiliyoruz ki?
Bu da değil.
Parada mı yakalayacağız yani?
Yani nerede?